Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç oynayacağız. FIFA yirmi üçte Fenerbahçe'nin bu sezon bitirdiği transferleri alıp nasıl başarılı olduğuna bakacağız. İlk sezon. Ondan sonra devam edebiliriz kariyere. İlk Fenerbahçe bakalım şu ana kadar bitirdiği transferlerde neler yapabilecek. Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne koyduk. Şöyle görüyorsunuz. Galatasaray da burada. Tam kafa kafaya bir grup yaptık. Avrupa Ligi'ne de Beşiktaş'ı koyduk. Konferans Ligi'nde de Fenerbahçe'nin grubuna Trabzonspor'u koyduk. Bakalım takımlarımız neler yapacaklar. Şimdi transfer sezonuna geçelim hemen. Ama dur bir dakika, ilk önce ekleme. İlk önce Saint Maximin'i alacağız. Ekleyelim hemen. Sonra Yusuf En-Nesyri. Bir de bugün daha taze biten ben Cenk Tosun'u gördüm. Cenk Tosun'u da kadromuza katacağız. Zaten sözleşmesi bitiyormuş. Tamam. Şu transferlerimizi bitireceğiz hızlısından. İlk önce En-Nesyri transferimizi bitirelim. En-Nesyri için otuz altı diyorlar. Biz otuz beşe çözmeye çalışacağız. kırk yedi diyorlar. Ee, kırk olur sanki ya. kırk iki üç yüz. Ananın tövbe ya. Hocam sıçarım senin seviye gibi ağzına ha. Ver lan şu adam bize. Al lanet olsun al. Al ya al. Bu kadar mıydı ya? Şöyle dört yıl önerelim. Serbest kalma nedeni reddet. Maaşı da elli verelim abi. Sıkıntı çıkmasın. Lan! Küfür etmek istiyorum arkadaşlar. Edebilir miyim? Senin kaç bin istiyorsun? Amına tövbe. Küfür edeceğim şimdi. Vallahi bak küfür edeceğim. Saygısız herifler ya. Daha kaç verelim bunlar arkadaşlar? Futbolcu milleti çok paraya düşkün. Ben size öyle diyeyim. Aa dur, Batshuayi var. Batshuayi'yi serbest bırakalım. Pezevenk Batshuayi. Batshuayi kardeşim. Yürü git buradan. Her neyse bir daha geleceğiz. Saint Maximin'i çözeceğim ilk önce.
otuz milyon euro bu işi çözeriz. Normalde kiralık geliyor ama burada kiralık istemiyor. Direkt burada bonservisini alacağız o yüzden. Ama dört yıllık önerelim. Kabul etti. yüz milyon euro kabul etmiyoruz. Serbest kalmaya karşıyım, tamamdır, kabul. Evet, Maksimum Fenerbahçe'ye hoş geldi. Bakalım Fenerbahçe başarılı olabilecek mi? Lanet olsun faslı herif. Gel artık. Sıçacağım ağzına ya. Kulübüyle anlaşıyoruz. Zor bela. Bu sefer kendiyle anlaşamıyoruz ya. On satıştan pay yok. kırk bir tamamım. Senin al sadakam olsun. Bak bu sefer bana ibnelik yaparsan seni vallahi öldürürüm. dört dört ikiye mi dönsek ya? Şu anda onu düşünmeye başladım. doksan milyon euro tamam, serbest kalma dedi. yetmiş dört kaynanan güzel mi senin? doksan. Biz ne aldık abi? doksan bin euro istedi ya. Kafayı yedi adam. Sevilla veriyor muydu sana o kadar? Cenk Tosun baba. Cenk Tosun'la uğraşacağız şimdi. Cenk Tosun bugün bitti. Daha taze. Ben video çekerken bitti. Belki atana kadar açıklarlar bile yani, öyle düşünüyorum. on üç artı şey diyor. Tamam lan. Zaten Bonucci normalde futbolu bırakmıştı. Oradan çözdük o işi. iki yıllık sözleşme verelim Cenk Tosun'a. Kabul et Cenk Tosun'cum. Tamam. Ee, maaş otuz bin verelim abi. Şimdi uğraşamayacağım bir daha. Oğlum siz niye benim verdiğimi beğenmiyorsunuz ya? Ebeninki Cenk Tosun, ebeninki. Beni çok... Ben iyi ki yönetici falan olmamışım. Ne söverdim bunlara. Şimdi kadromuza yerleştirelim. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var ya. Çeko. Aa dur bir dakika, şu herifleri bir kovalım abi. Çünkü bu adamlar bu sene yoklar. Bu herifi bir kovalım. Ondan sonra kim yok başka? Çağlar'ın bonservisi. Aa, Çağlar'ın bonservisi alındı da burada alınmamıştır. Çağlar'ın da bonservisini alalım.
on bir milyon euro. Tamam alın abi, lanet olsun. Euro var. otuz beş milyon euro çok güzel şeyler düşünüyorum. Fenerbahçe bir altı numara düşünüyor diye biliyorum. Højbjerg falan konuşuluyordu en son. Ben bir Højbjerg'e gideceğim. Ama dur şunu bitirirsem gideceğim. Bedeni yoksa buna da elli verelim Çağlar. Çağlar Söyüncü'yü de kadromuza katmış durumundayız. Sayın Maximin'e doksan yedi numarasını vereceğim. doksan yedi kim? Boş ver Furkan'a. Sol kanat vereceğim bir de şeye. Sayın Maximin'e. Sol kanat abi. Rade Krunic için bonservisi alındı diye biliyorum ama gerek yok. Dušan Tadic, Edin Dzeko, Serdar Dursun da yok yani şu anda. O yüzden tamamız. Şimdi arkadaşlar bizim adada şöyle bir şey. Ben dört dört ikiye falan mı dönsem acaba? dört dört iki hem En-Nesyri Dzeko ikilisi oynar. İrfan Can'ın yerine de Saint Maximin oynar. Cenk Tosun şöyle yedekte beklerler ya. Dur İsmail almamış. Oha. Baba at şu teröristi. Mert de çok iyi ya. Tamam kadro böyle. Oğlum dur işte bak buraya bir altı numara. Çözeceğim ben onu şimdi. Ben onu bir çözeceğim. Hatta bir bakayım Sol FIFA'dan hemen. Hemen bir Sol FIFA'dan bakıyorum. Ee, yetmiş sekiz seksen iki overall arası kanat değil. Orta saha bakacağız şimdi. Hemen Sol FIFA'dan bakalım. Böyle ucuz yollu çözebileceğimiz Højbjerg olabilir diyor. Lemar olabilir ama gelişmiyor abi. Gelişmeyen adamı ben istemiyorum. Ee, yaşlı Anderson Rakitic olmaz zaten, o da yaşlı. Aa, ama çok para isteyebilirler. Bizim daha ucuza bir şeyler bulmam lazım. Hmm, bir Suma olabilir lan. Bir Suma'yı da C D M istemiyorum ama C M istiyorum ben. Bir Suma'ya bakacağım.
Bir de Herrera. Adamın adını okuyamadım. Böyle yazılıyordu galiba. Ha, bu. Bu değil amına koyayım ya. Herifin adını unuttuk amına koyayım. Bu galiba lan. Heh, bu. Herifin adını göremedim. Bir de Bissouma Sofi falan. Bu da benim içimden geldi. Böyle bir iddia yok normalde. Bu da benim içimden geldi. Anasını satayım. İçimden geldi. Bulsun bakayım bizim İstanbulspor'u yendik. Güzel. Ama iki bir bir takımın oturmadığını hissediyorum. yirmi sekiz diyor Bissouma için. yirmi altı diyor. Bissouma'yı zorlayacağız. Ben Herrera'yı zorlayacağım abi. Tam benim stilime uygun bir adam. Bizim oynattığımız şeye en çok uyan o. yirmi yedi milyon euro önereceğiz. otuz yedi dediler. Ebesininki dedim ben de onlara. Ebesinin ebesi var ya, ebesi. Oğlum şımarmayın lan. Tamam, orta yola buluşuruz. otuzda hallederiz bu işi. Şımarmayın oğlum. Heh. Şöyle. Herifi Girona'da mı tutacağız? Ya bu FIFA'da rakamlar çok tuhaf ya. Bu herif otuz milyon etmez ya. Bu herifi gerçekte almaya kalksan on beş yirmi on on beş milyon euroya alırsın diye düşünüyorum. Çok da büyük konuşuyoruz ama birisi yazacak en sona gitsen al diyecek amına koduğumunu. Ona da kırk vereceğim abi. Siktirip git. Siktir git derse bana gene sıçacak mı ondan sonra demedi Allah razı olsun. İşte bana böyle gelin. Kardeşim ben kırk istemiyorum, ben yetmiş istiyorum de gel elini öpeyim. Ama üçüncü elinin değil. Tamam, transfer sezonunu kapayacağız şimdi artık. Bitireceğiz birazdan sezonu. K C teklif varmış da vermeyeceğiz kimseyi. Herra Fred tamam süper. Sadece şu benim içimden geldi. Defans hattına dokunmuyorum. Bence zaten çok iyiler. Sonra geri kalan arkadakiler. Tamam, bu kadroyla bir simülasyon yapacağız. Bakalım bir ocağa gideceğiz. Ocak bire simülemizi veriyoruz. Simülasyon devam ederken like atıp abone olmayı unutmayın. Ankara Gücü'nü yendik, süper. Pendik'i de yendik. Sapla sapla geçiyoruz. yirmi dört yirmi beş model Fenerbahçe geliyor. Antalya sıfır sıfır pek iyi olmadı ama olsun.
Arada olur ondan nazar. Samsun süper. Antwerp iki iki gelse de güzel olacaktı ya. üç sıfır tamam. dört sıfır güzel. Tamam. Porto'yu yendik güzel. dört puandayız şu anda. Konya'yı yendik. Kasımpaşa'yı yenelim. Kasımpaşa beraber iyi olmadı. O tamam, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi yedi puan oldu. iki bir Shakhtar'ı yenelim. Süper. Trabzon bir bir. Çıktık Şampiyonlar Ligi'nden şu anda. Rize Spor abi yapma. Ay yapmayın oğlum, Porto yenilmiyor ya. Ne oldu? Bir ara bir kötü Galatasaray yendik güzel. Kupada yenildik ondan ama olsun. Derbi yendik. Şu anda lig nasıl hiç çözemiyorum yani. Lig çok karıştı şu anda. Oyuncu sakatlandı tatlı diyor. Kim sakatlanmış lan? Bakalım bizimkilerin performansına. En-Nesyri yirmi bir gol üç asist. Dzeko sekiz gol üç asist. Saint Maxim dur, bu adamın sol kanadı gelmiştir ha. Tamam. Emre Mor falan, Cengiz Ünder falan oynamış. Tadic üç gol dört asist. Abi ben bu yaştan bu kadar düşmesini anlayamıyorum ya. Şu anda liderin bir puan gerisine çok berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi'nden çıktık diye düşünüyorum. Evet çıktık. Real Sociedad'la eşleştik. Birinci çıkıp Antwerp kiminle eşleşmiş? Arsenal iyi ki ikinci çıkmışız. Galatasaray çıkamamış. sekiz puanla Avrupa Ligi'ne düşmüş. Böyle yine Galatasaray Ajax'la yine bir Beşiktaş. Ne yapıyorsun oğlum ya? Beşiktaş çöküşte. Trabzonspor çıkmıştır diye düşünüyorum o gruptan. Trabzonspor lider çıkmış, helal. Kadroda bir sıkıntı göremiyorum şu anda. sekizi Djiku, Süper Djiku ve Kao ikilisi çok fena oturdu. Cenk Tosun, Szymański seksen bir orluyla şu anda sol kanat Tadic, Pançan çok az kaldı. Tadic kesecek. Şampiyonlar Ligi maçını ona göre bir ayar çekeriz. Real Sociedad maçına kadar gidiyoruz. Buraya kadar puan kaybı yapmayalım. beş sıfır Hatay. Çok güzel. Hadi Trabzon bir puan kaybı yapsın. Galatasaray'ı da yendik. Çok güzel gidiyoruz. Rize'ye yenilme ya. Uf, çok kötü oldu bu. Güzel gidiyorduk ne güzel. Trabzon'u yendik. Tamam güzel. Güzel. En son lider de yendi. Lideri yendik. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyebildiğimiz kadar ilerlemek istiyoruz.
Evet, maçımıza geçelim. Real Sociedad'ın kadrosu Oyarzabal, André Silva falan sağlam kadro. Ama biz de Fenerbahçe'yiz. Çocuklar, siz Fenerbahçe'siniz. Saldıracaksınız. Kazanmak için oynayacaksınız. Çünkü siz bunları hep başardınız. Haydi çocuklar. Allah belanızı vermesin. Abi Real Sociedad bu oyunun bug'lı takımı ya. iki bir kötü oldu ya. Ama kötü bir skor değil çocuklar. Yenebiliriz hala. İyi ki bak moral bozukluğu. Ay moral bozukluğu çok kötü etkiledi. Yani şöyle birazcık toparlayın beyler. Beyler kazanmak için oynayacaksınız Tadic. Tadic'in yerine ben şuraya Cengiz'i oynatayım. Ya da Szymański oynasın orada. Szymański'nin oynamasını istiyorum ben orada. Haydi çocuklar. Ben size güveniyorum. Allah'ım ya, yeme onu ya. Gross'u yeme ya. Çok şansa bala ya. Uf. Olmadı bu. Bir çeyrek final görmek istiyorduk. Sezon sonu yapalım, ne yapalım? Kaderde bu varmış. Yalnız kovulacağız. Hey! Abi oğlum dur bir sakin olun ya. Ne istiyorsan Şampiyonlar Ligi'nde ne yapayım ben ya? Vallahi kovulacağız. Dur bari sezonu bitirelim. Sezonu bitirelim. Kovma bizi, kovma. Bak ne güzel kazanıyoruz. Kovma yavrum. Bak kazanıyoruz. Sakın kaybetmeyin. Vallahi sınırdayım. Allah belanı puan kaybı yapma. Ananın ağzı senin. Bitir. Dur dur. Heh, kovulacağız yoksa. Kadronun son hali abi. Bilmiyorum ya. Bu kadro şampiyon olamadıysa çok üzülürüm. Allah belanızı vermesin sizin. Tüh. Allah'ın belaları. Çok berabere kaldılar. Çok ya. Galatasaray şampiyon oluyor yine ya. Burada zaten elendik. Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund şey. Lan P S V nasıl gelmiş buraya? Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Avrupa Ligi United'da bizim takımlardan var mı? Yok. Ön eleme turunda Galatasaray elenmiş zaten. Beşiktaş sonradan kat Beş Beşiktaş aşağıdaydı pardon. Trabzon final oynayacak şeyde. Vay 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 vay. Beşiktaş burada gelmiş. Burada Celta Vigo'ya elenmiş. Trabzonspor burada. Trabzon Servet'i elemiş. Frankfurt'u elemiş. Fiorentina'yı elemiş. Kulüp Brugge. Vay be. Ama ben üzüldüm ha. Bu takım böyle bitmemeliydi ya.
Böyle olmaz. En-Nesyri otuz beş gol dört asist. Saint Maximin on beş gol on üç asist. Bence elinden gelenin en iyisini yapmış iki transferde ama olmayınca olmuyor abi. Çok beraber kaldılar ya. on iki gol altı asist. Cengiz Ünder. Abi şey nerede? Tadic çok az asist yapmış ya. Normalde simülasyon canavarı olması lazım bu herifin. Geri kalanlar. Cenk Tosun da iki gol yap atmış. Szymański iki gol beş asist. Bir gol kralımız falan var mı ona bakalım. Süper Lig'de gol kralı Mauro Icardi otuz bir gol. Anasının ağzı. Mertens Icardi. Oho. Herifler domine etmiş ama. Şampiyonlar Ligi'nde yoktur diye düşünüyorum. altıncı sırada En-Nesyri. Devam etseydik olabilirdi. Abi üzücü bu kadronun bunu yapamaması ya. Ama ben şeyi çok merak ediyorum. He. Trabzon alabilecek mi şey? Bir dakika. Kaçında oynanacak o? Trabzonspor bizden daha başarılı tamamlayabilir. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört diyor. Tamam, o, o güne kadar simüle edelim. otuzuna bir gideyim ben. İnşallah kovulmayız gerçi de. otuzuna kadar. Allah belanı vermesin. Sonucuna bakacaktık. Lanet olsun. Kov amına kodum. Kov bizi ya. Hak ettik biz bunu bu arada. Biz bunu hak ettik bu arada. Kov bizi, İstanbulspor'a gidelim.
Bayanlar baylar, iş.
Biz gidelim İstanbulspor'a. Daha sonra ya. Vallahi ya. İsmail hocam yani yaptın gene yapacağını ya. Böyle bir şey yok. Bakalım Trabzon aldı mı? Trabzon Konferans Ligi'ni Trabzon bizden daha başarılı tamamladı bu videoda. Lanet olsun ya. Vallahi Fenerbahçe şansı diye buna diyorlar galiba ya. Trabzon bizden daha başarılı tamamladı videoyu. Her neyse. Bugün videomuzda Fenerbahçe'nin yeni transferlerle neler yapabileceğini gösterdik. Şampiyonlar Ligi'nden çıktık ama şanssız elendik. Ligde de çok berabere kaldık. Üçüncü olduk. Ve Trabzon bizden daha, daha iyi tamamladı videoyu. Videonun kazananı Trabzonspor diyormuşum şimdi. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.